Fujifilm vloggerlar için bir vlogger kiti çıkartmış. Vlog çekenler e, kamerayı ayrı, mikrofonu ayrı, işte ışığı ayrı, beyaz ekranını ayrı yapıyorlar biliyorsunuz. Her şeyi kendi çabalarıyla ya yapmaya çalışıyorlar ya da etraftan toparlıyorlar. Ama Fujifilm vloggerlar için kamerayı yapmış, kamerayı yapmakla kalmamış, kamerayı yapmakla kalmamış, vloggerlar için hazır bir set haline getirmiş. Aynı zamanda Fujifilm'in internet sitesinde vloggerlar için video çekme atölyesi kursları da açılmış. İsteyenler bu eğitimlere de katılabilir. Çünkü gittikçe artık günümüzde her şey dijitalleşti. Her şey Instagram'da, sosyal medyada, YouTube üzerinden yapılıyor. Çağımız dijitalleşme çağı ve gelecek gösteriyor ki her şey, birçok şey dijital üzerinden gerçekleşecek. Bu pandemi sürecinde de biliyorsunuz ki pandemi sürecinde internet satışları, internetten satış, internetten siparişler çok fazla arttı. Birçok insan satışlarını internete yönlendirdi. Markasının tanıtımını Instagram'dan yapıyor ya da YouTube için, Instagram için içerikler üretmeye, eğitim videoları çekmeye başlayan insanlar arttı. Bunun için de iyi bir kameraya, vlog çekmek için ekipmanlara ihtiyacımız var. Ondan sonra da hikayemizi anlatmaya başlayabiliriz. beş yılı geçti sanırım. YouTube için içerik üretiyorum. Teknosya'ya gittiğimde çok böyle hep kameraları incelerim. Kameralar ilgimi çeker. Uzun zamandır bir kamera arayışım vardı. Şimdi Fujifilm'in kamerasını inceleyeceğiz birlikte. Ee, kutu şöyle bakın, ben böyle hafifçe kaldırabiliyorum, hoplatabiliyorum elimde, çok hafif. Yani ne kadar güzel, ağır değil. Biliyorsunuz taşınabilir olması, taşınabilir olması, ağır olmaması çok önemli. Acele etmeden, sabırsızlık yapmadan böyle kibar kibar kutumu açayım. Parçalamadan, yırtmadan. Ve paketi inşallah aynı sabırla açmayı düşünüyorum. Parçalamadan. Ha, böyle kutunun içinde bir kutu daha yapmışlar. Üzerinde Fujifilm Vlogger Kit'i yapıyor, yazıyor. O kutuyu çıkarmadan böyle içinde açıp çıkarmaya başlayacağım. Şimdi ne çıktı? İlk tripodumuz çıktı. Ha, bakın bu şey tripod, kameraya monte edip böyle elde tutma tripodu. Kamerayı sarsıntılara karşı korumak için. Ee, bunu ben e, her hafta sahilde uzun bir, bir buçuk saat yürüyüşler yapıyorum. Size Tarabya'dan Sarıyer'e kadar sahilde yürürken çekim yapabilirim bununla. Birlikte test ederiz. Bakalım tripod nasılmış. Burada tripodu Nasıl takacağımı gösteriyor. Önce diyor gevşet, ondan sonra düğmesine bas diyor. Bakın burada da göstermiş ekranda tripodu kameraya böyle alttan yerleştireceğiz. Ondan sonra şu şekilde tripodumuz, kısa tripod, yani böyle çok uzun tripod değil. Bakın burada gösteriyor. Şöyle bir gevşet diyor. Kilitle diyor. Düğmesine bas diyor. Evet, bu böyle. Şimdi bakalım başka ne çıkıyor. İçinden bir küçük çantamız çıktı. Çantaya bakın, çok güzel. Şık. O tam erkeklerin seveceği tarzda. Benim eşim bayılır böyle şeylere. Burada bir cebi var. Burada bir cebi var. Oh oh oh, tam vloggerlar için. Şuna bak. Her yerde cebi var böyle. Şöyle tutma çantası var. Böyle açılıyor. Çantamız böyle açılıyor. İçinden böyle askısı çıkıyor. Çantaya bu uzun askısı var. Askısını şöyle kenarlara takıp kolunuza takıp taşıyabilirsiniz. Bakın kameranızı korumak için destekler. İçinde de bir göz. O çanta, yani size bir şey söyleyeyim mi? Çanta kamera için değil, sizin kendi kullanımınız için harika bir çanta. Vallahi bununla her yere gidersiniz. Süper bir çanta. Böyle bir batarya çıktı içinden. Bu e, kameramızın, bu da kameramızı şarj etmek için bataryamız. Böyle prize takıyoruz. Böyle kam- kameramızın bataryasını şarj ediyoruz. Bakayım, şöyle takılıyor. Heh. Böyle oturuyor, şarj oluyor. Bu arada ben şunu şarja takayım. Burada şarj olsun iki dakika. Eğer şarjı yoksa. Bakın Allah'tan bahçemde buraya priz yapmıştık da şuraya takayım. <clears throat> Işık yandı. Böyle şarj oluyor. Benim şu an kullandığım Sony kamera da aynı şekilde ışık yanıyor, şarj oluyor. Işık sönünce şarjı bitmiş oluyor, dolmuş oluyor. Şöyle koyayım şuraya. Heh, düşmez herhalde. Buraya sabitledim. Haydi bakalım devam edelim. Vallahi çok güzel çantası varmış. Çantayı gören bayılır. Başka ne çıktı içinden? Dur bakalım, neye bakalım. Ee, içinden altmış dört gigabayt C D kartı çıktı, hafıza kartı. Böyle hafıza kartın koruyucu kutusu da var içinde. Bu kutuyu kaybetmeyin. Hafıza kartınızı bunda koruyun. Zaten ben gerçi bunu hep kameranın içine koyacağımız için hafıza kartını çok fazla da çıkartmayacağız. Yani bu kameranın içinden C D kartının çıkması çok güzel bir özellik. Biliyorsunuz e, telefon aldığımız zaman, kamera aldığımız zaman çoğunlukla C D kartları sonradan alıyoruz. E, içinde olmuyor. İçinde C D kartı da çıktı. C D kartlar da bayağı pahalı oluyor. Mesela bunun fiyatı iki yüz otuz liraymış üzerindeki.
Şimdi bu neymiş? Mikrofon. Aa, mikrofon. En heyecanlandığım kısmı mikrofon. Evet. Çünkü ben şimdi bu kameranın mikrofonu sesi kaydetmede yetersiz kalıyor. Harici bir mikrofona ihtiyaç duyuyorum. İşte kulaklıkları kullanarak telefonla ses kaydı yapıyorum. Onu da daha sonra video montajı yaparken sesi sonradan video videoya entegre ettiğimde montajlaması çok yorucu, zor oluyor. O yüzden bir de yani ses kalitesi de kalitesiz, yetersiz oluyor. O yüzden kameranın böyle mikrofon özelliği çok güzel. Bakın. Şimdi bunu inceleyelim. Çok tatlı, çok tatlı, tüylü tüylü. Güzel, hiç kokusu yok. Güzel kokuyor. Şimdi böyle mikrofon şeyi var. Burada video mikro, mikrofon kullanım kılavuzu çıktı. Diyor ki mikrofonu böyle tut. Ee, aparatı böyle tut. Şöyle kabloyu bunu mikrofona, bunu da kameraya. Heh, bu şekilde. Ha, bak böyle de dönüyor. Tamam. Böyle kamerayı çıkardığım zaman bakacağız buna tekrar. Mikrofon gerçekten benim en zorlandığım konu ve bu iş çok güzel oldu. Çıkardığım parçaları koyayım. Dağıtmayalım. Tekrar işime yarayacak çünkü. Evet, başka ne kaldı? Heh. Şimdi ışık. Bu ışık ekipmanı biliyorsunuz sonradan eklediğimiz bir ekipman. Bunun da içinde kullanım kılavuzları var. Diyor ki altmış dört tane led varmış üzerinde. Böyle minik minik ledler var. Işığımızın üstünde altmış dört tane led. Böyle oynayan bir şey var. Burası kameraya monte edilecek alan. On off tuşu var. Ondan sonra böyle ışığı ayarlama bölümü vermiş bize. Böyle elimizle ayarlıyoruz. Open ve kilit bölümü var. Buradan ha, pil, pil takacağız şimdi buraya. dört tane kalem pille çalışıyormuş. Biraz elimde Duracell vardı. Heh. Evet. Böyle oturtalım ve kilitleyelim. Tamam. Işığımız böyle bakın. Şu an çok zayıf ışık. O zaman biraz açayım buradan. Yüksel Oo, yükselttim de bayağı güçlü. Bak şimdi. Şimdi bir deneme yapalım isterseniz. Beni böyle görüyorsunuz ışıksız. Bir de böyle ışık tutuyorum. Nasıl görünüyorum? Yukarıdan şöyle. Karşıdan ışıkla, yandan ışığın kuvvetini görün. Video çekerken ışık çok önemli. Çok şeyi değiştiriyor. Şimdi neyse ışığı kapatayım. Gözümüz kör, kör olmasın. Ben e, direkt en kısa getirip kapatmaya çalıştım ama kapanmadı. Sürekli yanıyor. Şuradan on off'tan kapanıyor. Bak off tuşuna bastığım zaman kapandı. Kameranın üstüne de montajını yapıp göstereyim. Allah, işin en heyecanlı kısmı sevgili kameramız.
Çok heyecanlı. Benim çocukken de böyle bir klasik kameram vardı. Şimdi şöyle bir yavaşça açalım. Sakince, sabırlıca. Böyle kutumuzdan neler çıkıyor? Bir kameramız çıktı. Ee, bir askımız çıktı. Kameramızı asmak için. Kamerayla çektiğimiz videoları aktarma, aktarmak için kablomuz çıktı. Ara kablomuz. Ve bataryamız çıktı. Bu herhalde yedek batarya. Çünkü orada vardı bir batarya. He, bataryası çok güzel. Yedek batarya da var. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir tane batarya çıktı içinden. Biliyorsunuz şarja koydum. Bir tane daha çıktı batarya. Gelelim. Burayı biraz fazla dağıttık ama. Kameramıza. Kamera harika. Aynı benim çocukluğumda böyle bir kameram vardı. Aa, bir dakika, bunun içinden bir de şey çıkması lazım. Lens. Ha, tamam. Lensimizi açmadık. Evet, içinden lensimiz çıktı. Lensimizin de montajını yapacağız. Çok güzel böyle tutuyorsunuz. Tutacaklarıyla takılıyor. Şimdi neyse. Lensimizi de takacağız. Şimdi kameramızı incelemeye geçelim. Kameranın tasarımı çok güzel. Çocukluğumda böyle bir kameraya sahiptim. Onun gibi. Ve çok hafif. İnanılmaz hafif. Yani böyle büyük, geniş hacimli durduğuna bakmayın. Hafif bir kamera. Şimdi önce lensimizi takalım. Open demiş. Ee, böyle açıyoruz. Ondan sonra lens böyle çıkıyor. Şimdi böyle çıkarttım, şöyle korusun onu. Böyle şurasındaki montaj yapacağım yeri kırmızı işaretli yer var. Şimdi neyse çıkartalım şöyle. Heh, tamam. Oldu sanırım. Hı, tamam. Oldu. Şunu şöyle şunu açalım. Buradan çok güzel bir ekran var. Oo, kocaman valla L C D televizyon gibi. Şimdi neymiş? On off tuşuna basalım. Açılmadı çünkü bataryamızı takmadık. Bataryamızı takalım. Şöyle takıyoruz bataryamızı. Bakayım şöyle böyle olmadı. Şöyle takıyorum.
Heh, şu kırmızı yer bana gelecek şekilde. Daha sonra bu kapağı kapattıktan sonra kapanmıyor. Şöyle yapıp kilitlemek lazım. Şimdi bir daha açmayı deneyeyim. On off tuşuna basayım. Heh, açılıyor. Herhalde tahmin ediyorum ki şimdi, çünkü şimdi bana burada seçenek verdi. Burada bana seçenek verdi ilerlemem için. Tahmin ediyorum ki dokunmatiktir ekranı. Çünkü düğmeler yok. Ha iyi, dokunmatikmiş ama Türkçeyi nasıl bulacağız bilmiyorum. Allah! Portekizce ayarladı. Nasıl geri geleceğim? Yandık. Acele ettim, dil Portekizce oldu. Bu elektronik aletlerde en sevmediğim şey dili yanlış ayarlamak. Aa, çok kötü. Şimdi bakayım kamerası nasıl. Oo, görüntü mükemmel. Harika. Şarjı da bitti. Çok güzel. O zaman hazır şurada şarja takmıştım ya. Şarj ettiğim bataryayı takayım. Allah Allah, çok enteresan. Şarjı var mıydı acaba? Hemen ışık sönmüş. Bu kadar kısa sürede şarjı olmuş olamaz herhalde. Oo, çok güzel böyle odaklama yapıyor. Oo, çok güzel efektleri de var. Her şey tamam. K- kameramızı kullanmayı öğrenmeye geçeceğiz. Alet edevatları da üzerine takıp göstereyim. Hı. Şöyle biraz gevşetmek lazım bunu ki önce takmak için oturtabilelim mikrofonu. Şuraya kaydır, kaydırarak oturtuyoruz. Heh, sonra bunu böyle sıkıyorum arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi size mikrofonu nasıl taktığımı göstereceğim. Şimdi şu aparatı, aparatı nasıl taktığımı biliyorsunuz. Ondan sonra şimdi bu aparat şöyle şöyle oynuyor. Şimdi şöyle kablo böyle ayrıyken bunu böyle takıyorum, oturtuyorum. Ondan sonra şunu açıp böyle bakayım. Böyle tutturuyoruz buraya.
Böyle tutuyor. Evet. Bu mikrofonun tüyünü çıkarıp da kullanabiliyorsunuz. Bu rüzgarlık ama ben çıkarmaya gerek görmüyorum. Daha sonra bu kalan boşlukta kalan kablo ne işe yarıyor? Onu da bakın burada böyle bir koruma kapağı var. Mikrofonu buraya takıyoruz. Mikrofonun bu çıkışını şöyle tık diye takıyoruz. Ha, hafıza kartı. Hafıza kartı önemli. Hafıza kartını takmazsak çektiğimiz video ve görüntüleri nereye kaydedeceğiz? Kaydedemeyiz tabii ki de. O yüzden hafıza kartımızı takacağı, takacağız içine. Hafıza kartımızı da takalım. Şöyle açalım burayı. Evet, buraya bataryayı şarj ettiğimiz bataryayı takmıştık. Hafıza kartını da böyle kendime bak, yazılı kısmı kendime bakacak şekilde taktım. Tamam. Ondan sonra taktık. Şimdi şeyi geldik sıra. Fenerimizi, ışığımızı, ne feneri ya, lambamızı nasıl takacağız? Onu göstereyim. Şimdi bu e, karanlık ortamlarda çekim yaptığınız zaman bu ışığı harici olarak kameranızın yakınına koyup da da kullanabilirsiniz aydınlatma olarak. Üstünde hem mikrofon hem ışıkla birlikte de kullanabilirsiniz. Bizim için önemli kısmı bu. İkisini nasıl bir arada kullanacağız? Şimdi bu ışığımızı mikrofonumuzu taktığımız yere takacağız. Daha sonra mikrofonu da bu ışığımıza takıyoruz, monte ediyoruz. O şekilde üst üste oluyor. Ve e, burada ışığın etrafında bize bir sürü seçenek veriyor mikrofonu takmak için. Buraya, buraya, buraya üç tane yer bölüm yapmışlar. Üçünden birine takabiliyoruz. Şimdi bunu biraz gevşeteyim ve çıkartayım kolayca. Daha sonra bunu böyle oturttum ve vidasını sıkıyorum. Sıkıyorum ve sabitliyorum. Evet, gayet sabit. Şimdi bunu üste takayım. Buradan üste böyle geçiriyorum. Biraz gevşeteyim. Böyle sıkıyoruz. Bakın böyle oluyor. Biraz asansör gibi kat kat oldu ama ama bence buna gerek yok. Yani benim için gerek yok. Ben kullanırsam da yanında kullanırım. Şimdi bunu çıkartayım. Şimdilik lamba ihtiyacım yok ama mikrofon benim için çok çok önemli. Mikrofon gerçekten çok işime yarayacak. Bir de e, kullanmadığım zamanlarda şu lens her zaman üstünde olacağı için kullanmadığım zamanlarda lensim çizilmesin diye şu koru, koruma kapağını takayım. Heh, böyle. Çok kolay zaten, pratik. Bu şekilde takayım kalsın. Şu aparatı çok önemli. Bunu da deneyelim bakalım. Heh, şu tripodumuz. Bununla yürüyerek çekimler yapmak için. Aa, ne kadar güzel. Bakın.
Örümcek ayağı gibi hemen açıldı. Çok güzel, böyle çok ergonomik. Ha, şu bak kameranın altında şöyle bir nokta var ya, oraya montajını yapacağız böyle tripodun. Evet. Ha, tam bakın yamuk duruyor. Bunda bir ayar yapmam lazım. Şöyle kameranın bu, bu ayarı acaba şuradan mı yapıyoruz? Ha, böyle bastırdığım zaman ayarlanıyor. Evet. Heh, arkadaşlar şu an yamuk duruyor ya tripodumuz. Bunu, buna böyle basılı tutarak, bastırarak böyle şöyle bakın içine giriyor. Böyle ayarlıyoruz. Bayağı sıkı, sert, sağlam bu ama şey, o hassas ayar yapmak için herhalde. Ee, şimdi ben bunda hep merak ettiğim şudur. Böyle ben bununla nasıl böyle yürüyerek video çekeceğim acaba? Böyle hani bu sarsıntıları falan önlüyor ya. Hep böyle şey vloggerlar çeker ya, böyle çok merak ederdim böyle bir kameram olsun, çekim yapayım diye. Şöyle ha, buradan da kendimi göreceğim böyle çekerken. Böyle çekeceğiz. Biraz böyle tabii ters oldu. Bakın mikrofon bu tarafa bakıyor, görüntü bu tarafa. Bence şöyle olacak. Bir dakika. Mikrofonu böyle çevirebilirim bu tarafa kendime doğru. Bunu çevirebilirim ya da bu da dönüyordur bence. Bakın bu böyle döner. Yok. Mikrofon, bu ekran dönüyor ama bu böyle dönüyor. Şu an mikrofon takılı olduğu için mikrofon takılı olduğu için dönmüyor. O yüzden benim mikrofonu böyle kendime çevirmem lazım. Böyle insanı pratik bir şekilde vloglar çekmeye yönlendiriyor. Dili İspanyolcadan Türkçe'ye çevirdim. Dil ayarını da çözdüm. Zaten kullanma kılavuzu Türkçe. Kullanma kılavuzunu baştan sona okudum, inceledim. Ee, cihazın nasıl çalıştığını çözdüm. Kullanma kılavuzunu baştan sona okuyun. Şimdi bakalım kameramızın ayarları nasıl, size göstereyim. En önemli özellik fotoğraf çekme ve video çekme. Önce ondan başlayayım. O özellikleri göstereyim. Nasıl yapıldığını. Şimdi bu ekranımızı bu şekilde açtım. Biliyorsunuz bu ekran. Ekranımız şöyle göstereyim. Bu önce on off düğmesine basıp açıyoruz. Açtığım zaman bu lens öne doğru çıkıyor. Şimdi ekranımızda böyle çekim yaparken karşı tarafı görüyorum. Ee, şuradan mikrofonu çıkardım. Mikrofonun kablosunu çıkarmam lazım ekranı çevirebilmem için.
Ekranı böyle döndürebiliyorum. Böyle döndürdüğüm zaman kendimi görüyorum bu ekranda. Kendimi görerek selfie modunda çekim yapıyorum. Bu işlev de çok güzel. Hep e, vloggerlar çekerken çok beğenirdim bu özelliği. Çok işlevsel geliyor bana. Daha sonra bunu çeviriyorum. Şimdi tekrar burası mikrofon kablomuzu takma yerimiz. Şöyle göstereyim size. En, öne-, en önemli özelliğimiz fotoğraf çekme özelliğini göstereyim size. On off düğmesine bastıktan sonra hemen şurada bulunan düğmeye basarak seri fotoğraflar çekebiliyoruz. Böyle odağımızı seçiyoruz, seri fotoğraflar çekiyoruz. Şuradan da buradan da burayı çevirerek çeşitli modlar var. İşte diyor ki mesela çiçek çekimi, çiçek, portre. Şöyle ben çiçek manzara için çiçeği seçtim. Kar manzarası, havai fişek, işte sahil manzarası, çeşitli modlar var. Onları seçebiliyorsunuz. Şimdi şey çok fazla üzerinde işlev düğmesi var. Mesela e, fotoğraf çektiğinizde video çektiğiniz yer aynı yerden değil. Şimdi video çekme ekranı, video çekmeye gelelim. Video çekmek istediğimizde de şu kırmızı düğme var ya. O kırmızı düğmeye basıyoruz, videoyu başlatıyoruz ve kırmızı düğmeye basarak videoyu sonlandırıyoruz. Çektiğimiz videoları da şurada bir tane siyah düğme var. Onu böyle aşağı yukarı eğerek videoları oynatıyoruz. Yani biraz işlevleri fazla. Gel gelelim. Ha, ekranımız bu arada dokunmatik. Böyle dokunmatik ekranda ilerleyebiliyorsunuz. Buradan ekranı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ayarlarda kullanıcı ayarlarının içine girdiğim zaman biçimle tarih, saat ve lang yazan yer. Lang, lang, language dil demek. Dil Türkçe ayarladım. Buradan Türkçe seçeneği de var. Kullanım kılavuzu da Türkçe. E, dili de, cihazın dili de Türkçe. Buradan bu ayarı yapabiliyorsunuz. Üzerinde çok fazla işlev düğmesi var. Ben bunların hepsini kullanmayacağım. Bunlar profesyonel çekim için. Şurada silme tuşu var. Görüntüleri silme ve play göster başlatma tuşu. Bunlar e, iki tane düğme. Bunlar kişiselleştirme düğmeleri. Yani kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Şu menü tuşu. Bir de lensimiz var. Lensimizin şu ilk e, bölümünü böyle sağa sola çevirdiğimiz zaman e, fotoğrafları ve videoları çekerken görüntülere yaklaşmamızı ve uzaklaşmamızı zoom ve zoom out yapıyor. Fotoğraflara yaklaşıyoruz ve uzaklaşıyoruz. İkincisi de fotoğrafların derinliğini ayarlıyor. Fotoğraflara derinlik katıyor ya da derinliği azaltıyor. Bu lens ayarları buna yarıyor. Ben de yıllardır acaba fotoğrafçılar bu lensleri ne için ayarlıyorlar, hangi ayarları yapmakta kullanıyorlar diye hep merak ederdim. Şu alttaki bölüm On off düğmesiyle açıyoruz. Bakın burada hem e, bataryamız var hem de hafıza kartımız var. Hafıza kartımızı buraya taktım. Bataryamız burada. Ş- e, şarj etme özelliği buradan oluyor, işliyor. Bu dediğim gibi on off, on off düğmesi. Bu deklanşör fotoğraf çekimi için. Çeşitli modları ayarlıyor. Mesela fotoğraf çekmek için bu S P moduna getirdim. Bu zaten mikrofonumuz. Video çekimlerinde benim için çok önemli olan mikrofon. Evet, kameramızı test ediyoruz şimdi. İlk videomuza yansıyan Leo ve minik kedimiz. Bunlar benim kedilerim, biliyorsunuz. Kanalıma da yükledim bunların ilk üç hafta büyüme maceralarını. Demek ki makinemizde ilk bunları görüntülemek nasip olacakmış. Bakın bu da bu da kedilerimizin ilk dışarı çıkma maceraları. Hep bütün gün yuvalarındalar, hiç çıkmıyorlar. Şimdi ilk defa çıktılar. Artık yürümeye başlamışlar. üç dört gün önce kesinlikle yürümüyorlardı. Bakın yürümeyi seviyorlar. Beni takip ediyorlar, ayaklarımı. Bak Leo, hızlandın. Ferrari gibi gitmeye başladın Leo. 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 <laughs> Gel. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Bahçemi de çekeyim size. Bakın ağaçlarımız ne kadar güzel oldu. Mayıs ayındayız. Bahar gibi yok. Bakın ağaçlarım. Güzelliğine bakın. Çiçeklerim. Kaktüslerimi de göstereyim mi? Tamam tamam. Bunlar da kaktüslerim. Dün de bunları boyadım. Kanalıma yükleyeceğim. Saksı boyadım. Ferforjeleri boyadım. Bir tanesini de sarıya boyadım. Böyle sarıya boyadım. Aa, bu arada bakın benim Leo ile Sarıyer bayağı birbirinden uzaklaştı. Şimdi benim bunlarla ilgilenmem ve oynamam lazım. Bakalım şöyle kendimizi çekelim. Evet. Gel, gel, gel. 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 Merhaba de, merhaba. Merhaba Leo. Leo, Leo. Niye miyavlıyorsunuz siz? Niye miyavlıyorsunuz? Ay bana sıkı sıkı tutundu, bak bak. Ay tırmalama. <laughs> Çok kötü. Çok kötü tırmalıyor şu. Bu çok edepsiz. Çok fena bu. Çok çok edepsiz. Dur, yakama yapışma, yakamdan düş. Dur.
Anam, bunun edepsizliğini ne yapacağız bilmiyorum. Şunun edepsizliğini görün görün bakın. Ama Leo çok yakışıklı, çok güzel. Leo çok güzel. Bu çok edepsiz, bu edepsiz. Leo'muz çok güzel. Bu Leo. Neden? Çünkü Leo aslana benziyor.